Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak, Yeşilköy Surp Isdepanos Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ne riyaset ederek vaaz verdi.
12 Mayıs Pazar günü Yeşilköy Surp Isdepanos Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ne Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak riyaset etti. Kilisenin din görevlisi Peder Natan Arabyan eliyle gerçekleşen Kutsal Sunu Ayini'ne kilise diyakos, as diyakos, kıdemli okuyucu ve okuyucuları Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Surp Badarak, Korurt, Korin ilahisiyle başladı. Peder Natan halka dönüp tören öncesi tövbesini ettikten sonra sunağa çıktı. As Diyakos Ateş Mazman günün İncil okuma parçasını okudu. Daha sonra Diyakos Berç Yeremyan kutsal ekmek ve şarabı getirerek Peder Natan'a teslim etti. Ayin sırasında okunan Rabbin duası, Dervokormya yakarışı ve Patrik II. Sahak'ın yaptırdığı toplu tövbeden sonra komünyon dağıtımına geçildi. Ayin sonunda Patrik Kadasetli II. Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Tanrı'nın istediği hayat, anne ve babanın ve çocukların bulunduğu bir aile düzeni. Çünkü bu hayatın devamını sağlar. Çünkü ancak böyle bir ortamda, sağlıklı bir ailede sağlıklı nesiller yürür. Bugün Anneler Günü, ben kendi annemin ve bütün annelerin gününü kutluyorum. İyi ki varsınız. Siz varsınız ki biz de varız. Tanrı bir şekilde sizleri köprü kıldı. Hayatın köprüsü. Nesilden nesile sizler sayesinde var oluyoruz. Lütfen iyi insanlar olun anneler. İyi Hristiyanlar olun. Çünkü sizi seyreden gözler var. Size benzemek istiyorlar kızlarınız ve oğullarınız. Tanrı önünde sorumluluğunuz iki kat. Ama Tanrı önünde mükafatınız da iki kat. Onun için bu kilisede olan güzel şeyleri alın ruhunuza. Siz onların taşıyıcısı olun. Hisus Hristos'u taşıyın. Meryem Ana olun çocuklarınıza. Onların göksel yolculuğunu da garantileyin. Çocuklarınızı her gece Tanrı'ya teslim edin. Onu alsın, güzel yerlere getirsin. Elinizi koyun başlarının üstüne, hayır duası edin. Yanınızda değilse resimlerini alın, öpün ve onlar için dua edin. Ki güzel yerlere varsınlar. Tanrı'yla varsınlar. Evet sevgili kardeşlerim, hayat ilerliyor. Sevgiyle ilerleyelim, şefkatle ilerleyelim. Güzel şeylere ve güzel günlere inanarak ilerleyelim.
Տէր օրհնէ ձեր բոլորը։
Vaazların ardından tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani dualar okundu. Patrik II. Sahak'ın Bahbaniç duası, hep birlikte söylenen Rabbin duası ve Patriğin kutsamasıyla tören son buldu.
Օրհնեալք եղերուք ի շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն, երթայք ի խաղաղութեան եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցն ձեզ ընդ ամէն։